Ama telefonu sıkı.
Telefon önemli değil. Siz kendinize dikkat edin. Evet, uzman şoför Uras Şen. Uzman şoför Uras Şen bizi böbreklerimizi deşti. Kızım sarsıldık, çok vurma. Al sana Ela. <laughs> Oo.
Arkadan çarptım bu sefer. Tebrik.
Çok ciddi darbe aldık.
Aa. Yemekte görüşürüz. Aa, çarpıyoruz.
Onları çarpmayalım.
Ver. Dikkatli ol.
Çarpma, çarpma. Kızım zarar göreceğiz ya.
Allah.
Çok sert çarpıyorsunuz. İkiye bölüneceğiz. Ver biraz da bana.
Dur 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 dur. İşte.
Ha işte.
Uy, oh.
Evet, işte öyle oluyor.
Ha ha.
Hı.
Ah.
Evet, Ela'yı takipteyiz. Ela'yı savurduk. Yavaş, sakin.
Arabalar çiziyor. Allah.
Siz çok pis bir işlediniz.
Dur dur bırak. Bırak da şunu çarpalım.
Siz geri görüşeceksiniz.
Çarpmayalım. Allah çarpıyordum. Oh, arkadan.
<laughs>
Orada canım.
Ela bizi mahvetti.
Şey mi?
Ela bizi mahvetti. Ay bitse de kurtulsak. Çok hasar gördüm bu sefer.
Şimdi görecek oluyoruz.
Çok hasarlandım.
Oh.
Oh, kurtulduk.
Ay dur jetonumuzu
Geçmiş olsun. Hayır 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 hayır. Başka şey harcayın jetonunuzu. Kemiklerim kırıldı.
Helikopter geçti.
Helikopter.
Bay bay.
Sanırım omzum çıktı.
Benim de ama önemli değil.
Ah. Daha nefes almam yamulttum Zeyla. Gel bakalım.
Tekrar mı böyle?
Yok yok yok. Başka bir şey benim.
Bakın, bakın, bu şarkı.
Hı?
Tekrar trambolinle.
Aa, hayır.